Akrep ve yükselen akrepler. Merhaba arkadaşlar. Yılın ilk ayından size güzel haberler vereceğim. Birincisi şu Mars retronuz bitiyor. Çünkü Mars retrosu hepimize zarar verdi. Okey, ama arkadaşlar sizin resmen içinizden geçti. Nasıl? Depresyon verdi. İçinizdeki tüm öfkeleri dışa çıkardı. Eskiden kalan borç alacak ne varsa maddiyatla alakalı tüm problemleri önünüze getirdi ve size sürekli bir öfke verdi. Dolayısıyla Mars retrosundan en çok etkilenen burçlardan biri de siz akreplersiniz. Şimdi ayın 13'ünde bu etki bitecek ve normal hayatınıza döneceksiniz inşallah. Peşine ise şimdi ayın 20'sine kadar Güneş sizin 3. evinizde. Yani yakın çevrenizle oldukça görüşeceksiniz. Sık sık görüştüğünüz için de lütfen aranızdaki muhabbette dinlemeye gayret gösterin. Çünkü dinleyemeyeceksiniz retrodan dolayı ya da yanlış anlayabilirsiniz. İşte dediğim gibi araçta problemler olabilir. Yeni bir eğitime başlamıyorsunuz. Yeni bir sözleşme imzalamıyorsunuz. Yeni olan hiçbir şeyi şu an hayatınıza almıyorsunuz akrepler. Ayın 7'sinde Yengeç Burcu'nda bir dolunayınız var. Bu dolunayda sizin yurt dışı ile alakalı konularınız varsa, mahkeme ile alakalı konularınız varsa bunlarla alakalı çözmeniz gereken konuları ortaya getirecek ve sizden çöz diyecek. Bununla alakalı lütfen dikkatli olun. Bitirilmesi gereken neyse bitireceksiniz. Ayın 20'sinden sonra gündeminizde aileniz var. Ailevi konular, aile büyüklerinizde belki bir rahatsızlık, ev alma, taşınma gibi gibi gündemleriniz olabilir. Sevgiyle kalın.